Imam Serahsi Türbesi. Türkistan toprakları Orta Çağ'da İslam dünyasına çok sayıda alim kazandırdı. Hanefi mezhebi fıkhına dair önemli eserlerden El-Mebsud'un müellifi Imam Serahsi en başta gelen isimlerdendir. İmamların güneşi manasında Şemsül Eimme lakabıyla meşhur büyük Türk İslam alimi Imam Serahsi'nin türbesi, Kırgızistan'ın Özgen şehrinde bulunmakta. Fergana Vadisi'nde yer alan Özgen, başkent Bişkek'ten 600, Oş şehrindense 54 kilometre uzaklıktadır. Muhammed Es-Serahsi 1009 senesinde günümüzde Türkmenistan sınırları içerisinde bulunan Serahs kasabasında dünyaya geldi. Buhara'da Halvani başta olmak üzere büyük alimlerden ilim tahsil etti. Felsefe ve mantıktaki eşsiz dehası, eserleri ve ilmi münazaralarıyla hocası Halvani'den İmamlar Güneşi lakabını devralarak şöhreti tüm İslam alemine yayıldı. 1073 yılında hükümeti tenkit eden sözlerinden ötürü Imam Serahsi, Batı Karahanlı Devleti'nin o günkü baş şehri olan Özgen'de Emir Hasan tarafından kuyu zindana hapsedildi. İnsanı hayrete düşüren kuvvetli bir hafızaya sahip olan alim, zindandan talebelerine seslenerek sözlerini kağıda döktürdü. Hanefi fakihlerin el kitabı haline gelen 32 ciltlik El-Mebsut bu yöntemle 14 yılda vücuda geldi. Sonrasında zindandan çıkarılan imam 1090 senesinde Özgen'de vefat etti. 2012 yılında Türkiye Diyanet Vakfı tarafından geleneksel Türkistan mimarisine uygun olarak inşa edilen Imam Serahsi Türbesi, günümüzde bölgenin önemli manevi ziyaret mekanlarındandır.